Bu annelerin bu zulme bir dur deme zamanı geldi de geçiyor bile.
Dağa kaçırılan çocukları için HDP il binası önünde oturma eylemi yapan Diyarbakır anneleri evlat nöbetini kararlılıkla sürdürüyor.
17 yaşına çocuk getiriyorsun. Diyor elimdedir, vermiyor.
Demokrasi, insan hakları, özgürlük, kadın hakları gibi cümleleri ağzından düşürmeyen HDP ve CHP'nin görmezden geldiği annelere sivil toplum kuruluşları ve milli duruşu olan siyasilerden destek geliyor.
Bu mücadeleyi devam edeceğim. Sonuna kadar da oğlum gelmeden ben buradan gitmiyorum.
Allah'ın izniyle çocuklarımızı onlardan alacağız.
AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan, Diyarbakır annelerinin mücadelesine destek verdi. Baykan meclisteki konuşmasında Konya halkı adına Diyarbakır annelerinin mücadelesini destekliyoruz dedi. İşte Mehmet Baykan'ın o konuşması.
Bir Türkiye mozaiği olan Hazreti Mevlana'nın barış kardeşlik şehri Konya'da Türküyle Kürdüyle omuz omuza yaşayan Konyalılar adına Diyarbakır annelerinin mücadelesine dikkat çekmek istiyorum. 3 Eylül 2019 tarihinde 1388 gün önce 360 ailenin bir araya gelerek başlattığı mücadele 42 aile evladına kavuşmuş olmasına rağmen yine geçtiğimiz pazar bir babalar gününü daha anneler babalar evlatlarından uzakta geçirmişlerdir. Evlatlarını dağa kaptıran ailelerin mücadelesini her türlü platformda destekliyoruz. Terör örgütünü ve destekçilerini kınıyoruz. Konya halkı adına, Türkiye adına Diyarbakır annelerin mücadelesini alkışlıyoruz.